Merhaba herkese. Oğlanın doğum gününe bir kutu açılımı yapacağız. Bakalım içinden ne çıkacak sürpriz olarak.
Beni çekme.
Çıkart bakalım oğlum. Ha, paketlemişler bir de güzel. Dur, küçüklere bıçak vermeyelim, biz açalım. Bekle. Tut şunu. Yırtıyor.
Evet.
Ay oğlum şöyle ya.
Ben yapsaydım ya.
<laughs> Evet. Ne çıkmış?
Lego.
Lego City Road Place Included diyor. İçinde yolları da dahilmiş. Şöyle bir çevirelim. Kutuyu güzel paketlemişler. Şimdi açalım bakalım. Kutuyu da açalım. Emre buyur.
Açıyorum.
Sen de hediye paketine gel. Tamam mı? Kaç parça varmış ya?
Çok.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunda da yolları mı var Emre? İçinde.
Evet. Şunlar yol parçası.
Ha, bunlar mı?
Hı hı.
Hayır değil. Şunu bir aç bak, içinde muhtemelen böyle halımsı bir şeyler olacak.
Hayır baba, o, bak şu.
Ha, tamam.
Şunu diyor.
Kullanım kılavuzunu açalım. Sticker mı onlar?
Evet, stickerlar.
Bakalım stickerlarına. Wash your hands falan filan. Yalnız elleri de güzel yapmışlar.
Evet.
Normalde el yıkama şeyini el yaparlar ya, Lego.
Hı hı.
Gel. Sen de yapalım mı Lego'dan duman? <laughs>
Kullanma kılavuzu, kılavuzu yüz otuz altı sayfa. yüz otuz sekiz.
yüz otuz altı sayfa. yüz otuz sekiz sayfa. Toplamda kaç parça bu?
Bu onu yazmıyor galiba, bilmiyorum.
Bence yazıyordur bir yerlerde de, neyse.
Şurada yazıyor normalde.
Tamam, neyse. Yapılış aşamasına geçeceğiz mi?
altı bin iki yüz doksan bir. Geçelim.
Hı?
Geçelim.
Hemen şimdi mi yoksa sonra?
Ben şimdi geçmek istiyorum.
Tamam, birden birden başlayalım o zaman.
Bir yerde yap ama öyle otuz yere yayılma.
Tamam.
Nerede? Nerede yapalım?
Odamda.
Hadi gidelim. Topla Nevali. Şimdi bu bir numaralı kullanım kılavuzu. Biri bulacağız herhalde, değil mi?
Aha.
Tamam.
Dur bir dakika. Şu mu? Evet bu.
Açalım. Sence buraları hızlı geçelim mi?
Olur.
Yoksa ee, yapıp yapıp mı koyalım?
Yapıp yapıp koyalım.
Tamam. İlk iki karakterimiz hazır. Ana kahramanlarım bunlar, bilmiyorum. Bu baba buz patenci, bu da çocuk buz patenci. Bunları yan yana koyduğumuzda boy farkı bile oluyor şuradan görünce. Bunlar da kaskları. Saçın yerine takılıyor. Bu arada şöyle bir aparat gördüm ben, bunu ilk kez gördüm. Bu da böyle sıkışmış parçalar varsa bunu takıp böyle pıt diye çıkarıyorsunuz sanırım. O işe yarıyor. Ya da buradan böyle takıyorsunuz. Sonra böyle kaldırıyorsunuz. Parça çıkmış oluyor. Bunu nasıl kullandığını gösterir misin bana?
Mesela bu parçayı yanlış taktım.
Tamam.
Ee, çıkaramıyorum.
Tamam.
Şurasını buraya getiriyorum. Ve pıt diye çıkıyor.
Hmm. Anladım.
Arabayı tamamladım.
Bakayım arabaya. Çevir bakayım. Şöyle tutsana. Işık geliyor. Kapılar açılıyor mu?
Kapıları yok ama e, şurayı açıp buraya e, karakterlerimizi koyabiliyoruz.
Oğlum karakter orada buz pateni ho- hokey şeyle mi, sopasıyla mı gidecek?
Ya tabii bunları çıkaracaksın.
<laughs>
Onları çıkaracaksın.
Tamam. Sırada ne var?
Sırada e, şimdi şu kısım var.
Hmm.
İkinci paket bu.
Tamam. Ne var ne var?
İki tane kakası var köpeğin.
Bakayım.
Bunlar kakası, bu da köpek.
Elini çek. Ha, bakayım kakasına. Ne yapıyorsun Emre?
Lego yapıyorum.
Gerçekten. <laughs> Ben de zannettim ki böyle kitap falan okuyorsun şu anda. Karakterleri çoğaltmışsın.
Evet.
Ne var? Köpekli bir abla. Şapkalı bir abla. Buz hokeyci ya da çim hokeyi.
Karak- karakterler şu e, en küçük kardeş, bu baba, e, şu abla, şu anne, bu da köpek.
Hmm. Kaka yapan köpek. Ne o?
Su damacana bu.
Bakayım.
Ocak.
Ha.
Ocakta kiraz pişiriyorlar ama.
Ocakta kiraz pişer mi hiç?
Bilmiyorum.
Bence soğutucudur o.
Olabilir.
Damacana ve kiraz. Çok bağlantılı gerçekten.
Evet. Aşırı bağlantılı.
Devam ki.
Ev, vallahi ben evi çok beğendim. Çünkü bak şurada bir tane oyun konsolu var.
Xbox üç yüz altmış mı? P E S mi?
P E S galiba. Burada da e, oyun oynuyorlar.
Ne oynuyor? Street Fighter mı oynuyor?
Bilmiyorum. <laughs>
Bu eğlence odası mı burası?
Evet, arkada da mutfak gibi bir şey, bir yer var.
Burada da multi vitamin içecekleri hazırlıyorlar sanırım. Bak altta kiraz var. Şurada bir yerde kirazlar var.
Dondurucu.
Burada da elma şey yapıyor.
Ve şuraya bir tane telefon kulübesi yapmışlar.
Telefon kulübesi mi?
Evet.
Allah Allah. Legomuz tamamlandı. Lego City altmış bin iki yüz doksan bir bu. Bu bir akıllı ev. Şöyle gösterelim. Burada güneş panelleri var. Kendi elektriğini kendi üretiyor. Aynı zamanda Emre'cim bu telefon kulübesi değil, enerji ünitesi. Buradan bu arabaya, bu da elektrikli bir araba.
Hı.
Buna şarj yapıyor. Dolum istasyonu yani.
Anladım.
Köpeğimiz için bir bahçesi, aynı zamanda yıkama fırçası mevcut. Ön tarafta baba oğlunun oynadığı buz hokeyi tarzımsı bir saha mevcut. Evi tanıtmaya gelirsek şurada bir barbekü alanımız mevcut. Mesela bu abla tavuk yiyor galiba.
Evet.
Tavuk yapmış yiyor. Sonra evin garajı. Şurada alet edevatlarını koymak için bir yer var. Sonra elektrikli arabamızın park yeri. Buradan böyle çıkabiliyor. Duş yerimiz. Bu avize. Burada küçük bir minik tuvaletimiz var. Ellerimizi yıkamayı unutmayalım ibaresi. Bu ne yapıyor Emre? Burası da müzik odası mı?
Yani eğlence odası.
Hı? Eğlence odası. Gitarı var falan. Oyun odamız nerede?
Oyun odamız, ee, oraya geleceğiz.
Ha dur, bu, burada yatak odası var.
Burası.
Bu sanırım Ninjago'ları seviyor.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Stickerlar falan hep Ninjago. Kılıçlar da gördüm bir tane.
Evet.
Burada da kupaları var.
Hı hı.
Kazanmış olduğu iki üç tane kupa var. Sonra Xbox oyun odamız.
Şu alt, alt katta, alt katta e, mutfağımsı bir yer var.
Ha. Tamam, küçük bir ne diyelim oraya?
Ne diyelim?
Mutfağımızı.
<laughs>
<laughs>
Burası benim asıl en beğendiğim yer.
Oyun odası burası.
Çünkü e, konsollar var ve bilgisayar var. E, istediğiniz zaman burada konsolla oyun oynayabiliyorsunuz.
Tamam. Burası da sanırım rampa. Buradan çıkıyorlar rahatlıkla.
Orası yol.
Yol mu?
Hı hı.
Hmm.
Bunun e, anladığım kadarıyla şöyle bir şey var.
Nasıl?
Kutuda gösteriyor. Şöyle
Bakalım kutuya.
kutuda değilmiş.
Göstereceksin inşallah bugün.
Nerede hatırlamıyorum ama vardı bir şey.
Tamam, neyse geçtik. Boş ver. Evet. Legomuz oynamaya hazır. Birazdan karakterleri de oynatalım. Onlara birer isim verelim.
Buldum baba.
Tamam, bu bir seriymiş böyle. Şehir yapıyormuşuz. Evet.
Şu e, şeylerin hepsini toplayarak kendi şehrimizi kurup kuruyoruz.
Anladım. Güzel olacak inşallah. Seriye başlarız. Bakayım serinin içinde neler varmış. Bu zaten ikincisi bizde olan. Altında altındaki yine böyle bir parkur, kaykay parkuru sanırım. En alttaki de şehir parkuru olması lazım.
Yol.
Connect your city, yani şehrini topla diyor. Tabii parayla hepsi bunlar. <laughs> Öyle hemen toplayamıyoruz. Getir. Hayır. Yine olmadı. Atan kazanır.
Atacağım o golü.
Atan kazanır. Atamıyor. Aa, dışarı gitti.
Hayır.
Çok çekişmeli bir maç. <laughs> Ve gol! Baba kazandı tabii ki de. <laughs> Yalnız çok terlemiş. Kaskı döndü. <laughs> Çocuklar, yemek hazır. Köfte yaptım Mehmet. <laughs> Lex, yine kirlenmişsin. Gel biraz da seni yıkayalım şimdi şurada. Oh, şöyle biraz da öyle, biraz da enseye doğru. Kafam, ah, evet evet orası çok gıdıklanıyor. Tamam, <laughs> orayı da. Müzik çok sesli yalnız. Biraz kısalım sesini, ne dersin?
Olur.
Bizim haylaz çocuk da Street Fighter oynarken oturamıyor. Heyecandan ayakta oynuyor. Çocuklar, ben sanayiye gidiyorum. Arabanın tekerinin havası inmiş de. Görüşürüz. Bir şey isteyen olursa arasın beni.